Cumhurbaşkanımızın, sizin söylediğiniz soruya geleceğim. Cumhurbaşkanımızın mesajını ben isterseniz çok hemen kabaca özetleyeyim. Bir kere Cumhurbaşkanı Erdoğan bu değerlendirmeyi demokrasi bağlamında yapmış olması, milli iradenin tecellisine tabii ki herkes uyum sağlar ve buradan da gerekli dersi çıkarır anlamında söylemiş olmasını ben altını çizmek istiyorum. Çünkü Türkiye gerçekten krizlerini sandıkla, seçimle aşan bir ülke. Ve zaman zaman da Türkiye'ye hem kendimiz hem de dışarıdan bakanlar bu haksızlığı yapıyorlar. Biliyorsunuz Türkiye ile ilgili otoriterlik söylemi üzerinden bir yığın literatür oluşturdular. Ve dışarıdan tepki verenler açısından da içerideki bu dinamizmi, Türkiye'nin bütün krizlerini seçimle aşabiliyor olmasını, hele hele böyle zor bir coğrafyada bunun ne anlama geldiğini, nasıl bir başarı olduğunu ve aynı zamanda da uluslararası konumunu yükseltmeye devam ettiğini görmek lazım. Dolayısıyla bence bu önemliydi. Kapsayıcı yaklaşım ve demokrasi vurgusu. İkincisi öz eleştiri. Burada bir yenilenme meselesinden bahsetti. İrtifa kaybının iyi bir muhasebeyle ortaya koyulacağını söyledi. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan tabii Mayıs 2023 seçimlerinde yeniden bir 5 yıl görev almış bir lider olarak güçlü bir şekilde Türkiye'nin başında ve devam edecek. Zaten bir sonraki mesaj da o. Ama partisinin performansı, adayların performansı, süreçle ilgili yapılanlar, yapılmayanlar ve partide bir yenilenme ihtiyacı, bunları çok açık ve net görüyor. Bunun zamanlamasını nasıl yapar? Hemen ya ertesi gün yapacağını sanmıyorum. Çünkü Cumhurbaşkanımızın önünde zaten dış politika gündemi var. Daha bu gece bile iki tane dış önemli ülkenin reisiyle görüştü. Yani Cumhurbaşkanı ile Başbakanı ile görüştü. Yani o anlamda temposunu devam ettirecek ama bir taraftan da önce partiden, gerekirse diğer başka boyutlarda da bir yenilenmeyi gündemine alır. Bunu da biraz sindire sindire yapar. Aslında Okan da bahsetti ona. Sadece parti değerlendirmesi değil. Çünkü bu bir başa baş konumu çerçevesinde İstanbul ve Ankara'nın alınamaması sonucu değil. Bu Anadolu'nun başka illerinde de belediye kayıplarıyla sonuçlandı ve kazandığı yerlerde de oy düşmeleri var. Böyle baktığımızda bunun geriye doğru da birden fazla faktörü de göz önünde bulundurarak bir değerlendirmeyi gerektirdiği açıktır. O anlamda çok kapsamlı bir değerlendirme yapacağını düşünüyorum. Kendisinin ulaşabildiği, halkı temsil eden kişileri dinleyecek, akil insan olarak gördüklerini dinleyecek, araştırmalar yaptıracak ve ben bunu kapsamlı bir değerlendirmeyle ama çok da uzatmadan önümüzdeki Eylül'e kadar olan dönemde, şimdi biz Mart ayındayız malum, önümüzdeki 3-5 ay içerisinde bunun değerlendirmesini yaparak partide de bir yeni bir kongreyle bunun gerçekleşeceğini düşünüyorum.
2017'deki o metal yorgunluğu denilen kongre gibi bir kongreler süreci bekler miyiz? Kabinede bir değişiklik bekler miyiz?
Şöyle yani Cumhurbaşkanı Erdoğan bu tür değerlendirmeleri kendi partisinde, tabanında, seçmeninde bir umutsuz hava doğuracak şekilde yapmıyor, onu söyleyeyim. Yani ben şöyle bir şey beklemiyorum. 3-5 ses çıkar ama partideki değerlendirme sen öyleydin de ben öyleydin de diye bir suçlama kampanyası ve öyle ötekileştirmelerle ben öyle bir şey beklemiyorum. Çünkü o yani partinin kültürüne de çok uygun değil. Parti genellikle değişikliklerini, yenilenmelerini insan kaybederek değil, yer konumlanma değiştirerek yapar. Mesela AK Parti'nin bu aday gösterme sürecinde benim gördüğüm eksiklerden bir tanesi şu oldu. Aday adayı olarak çıkan isimleri, eski AK Partili isimleri yeteri kadar parti çevresinde tutamadı AK Parti. Bu mesela bir önemli konuydu ve birçok ilde böyle başa baş sonuçlarda eğer Yeniden Refah Partisi ve önceki AK Partililere sahip çıkma anlamında bir performans gösterebilseydi AK Parti, o zaman çok sayıda ilin rengi CHP değil AK Parti olacaktı. Ya da başka partiler değil AK Parti olacaktı. O yüzden bu tür değerlendirmelerin yenilenmeler yapılırken radikal şekilde değil ama ciddi bir yenilenmeyi sağlayacak kadar da sahici ve kapsamlı olması gerekiyor. Bununla bağlantılı bir diğer nokta da motivasyonu diri tutmak. Bence Cumhurbaşkanı konuşmasında o önemliydi. Evet, irtifa kaybettik ama toparlanacağız ve biz daha güçlü bir şekilde hazırlanarak bu belediyeleri 2029'da geri alacağız. Bir son şeyde konuda şu, 4 yıl boyunca da önümüzde iktidarımızın yeni politikalar uygulama ve bunların sonuçlarını alma <clears throat> dönemi var. Kimse öyle erken seçim havasına girmesin. Bu çok açık ve net. Şimdi burada tabii önümüzdeki dönemde AK Parti'ye eğer bu aşmış olduğu yolda yürüyebilirse Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şöyle bir imkanı olur. Önce ekonomideki toparlanma, bu uluslararası arandaki diğer girişimlerle, başarılarla beraber içerideki o tepkisel ortamı toparlayabilir ve bu AK Parti'nin 2028-2029'a daha iyi bir noktada gitmesini sağlar. Yok, eğer ekonomi toparlanamaz ve AK Parti kendi iç çekişmeleriyle ya da bir takım motivasyonsuzluğuyla kalırsa bu tabii sıkıntılı bir süreç olur. Aynı şekilde CHP. Eğer CHP belediyelerdeki performansına odaklanır, ben bu kadar sayıda belediye aldım, ben bununla siyaseten kendimi daha kalıcı hale getireyim, konsolide edeyim, yeni performanslar ortaya koyayım diye belediyeciliğe odaklanır. İç siyasetteki istikrarsızlık oluşturabilecek, işte efendim yok erken seçimdi, polemiklerdi vesaireydi. Böyle bir siyasete gitmezse ve yeni politika önerileriyle kendisini ortaya koyarsa, ben genel seçimde de başa güreşebilirim ve Türkiye'yi yönetebilirim algısı oluşturur. Bu seçim CHP'nin lehine olur. Şimdi bu çerçevede nasıl bir şey ortaya çıkacak? Türkiye gerçekten bir demokrasi şöleninden sonra Şakir Hocam'ın söylediği gibi kazananın da kaybedenin de demokrasinin sonucundan memnun bir şekilde kabullendiği, saygı duyduğu bir yerdeyse buradan bizim sinerji oluşturmamız lazım. Yani polemiklerle, iç kapışmalarla değil, Türkiye'deki siyasetin yeni sosyolojinin, insanların verdiği tepkinin iyi anlaşılması lazım. Burada gençlerden emeklilere kadar uzanan çok farklı toplumsal kesimlerin tepkileri var. Bu tepkilerin iyi değerlendirilmesi lazım, politikalara dönmesi lazım. Bir polemiğe, tartışmaya değil. Türkiye'nin içeride istikrarsızlığa durmadan erken seçim tartışması yapmaya ihtiyacı yok. Ama yeni politikalar, yapılması gerekenlerin tartışmasına çok ihtiyacı var. Yeni anayasa tartışması da böyle yapılacaksa Türkiye'nin geleceğine dair bütün toplumsal kesimleri daha kapsayıcı politika böyle olur ya da Türkiye'nin uluslararası konumunu ilerletecek mesele böyle olur ya da ekonomideki sorunları çözecek meseleler bu şekilde olur tartışmasına yönelecekse bu pozitif siyaseti yapan aktörler bence daha fazla ilgi görür. Yoksa nasıl yaptık, şöyle mi oldu, böyle mi oldu diye polemiklere kaçanlar bence riskli bir siyaset yapmış olur. Çünkü bugün CHP birinci parti olduysa eğer artık kendisini gelecek 2028'de iktidara hazırlamayı düşünüyorsa artık bunu pozitif gündem üzerinden, politika öneri üzerinden yapması beklenir. Aynı şekilde AK Parti de kendisinin bu şey eksiklerini telafi edecekse, bir muhasebe ortaya koyacaksa orada da bu sefer diyelim ki daha fazla insanı küstürecek sert politikalar ya da daha fazla insanı kendisinden kaçıracak dışlayıcı politikalar yapmaması beklenir. Cumhurbaşkanımızın söyleminde de bu kapsayıcılığın, bu dersin alındığına dair çok önemli cümleler duyduk. Ama AK Parti için şöyle bir durumda var. O zaman kendinizi, tabanınızı motive etmek, biz öyle öz eleştiri, bir muhasebe ve buradan yola çıkarak tekrar bir canlanma teşkilatlarda gerekiyor. Bu önce partide beklenen bir durum. Sonrasında başka alanlarda da gerekiyorsa Cumhurbaşkanı Erdoğan elbette bunu yapar. Zaten Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi çerçevesinde buna da geniş bir alan var. Son bir nokta şunu söyleyeyim. Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin oturduğu konusunda hocama katılıyorum. Bu ikinci dönemin, birinci dönemde buna dair tartışmalar yaşamıştık. 2019'da muhalefetin başarısı daha daha az belirgindi. Şimdi biraz daha belirgin. O zaman biz sıklıkla erken seçimi konuştuk. İşte genel başkanlar bunu çok konuştular. Ama sonunda böyle bir şey olmadı. Şimdi aynı şey Türkiye'de bu durumda. Eğer AK Parti %30'ların altına düşmüş olsaydı belki bu tartışmanın bir anlamı olabilirdi. Ama bugün bunun anlamı yok. Enerjimizi bununla da tüketmeye de gerek yok. Bizler de böyle NTV'de işte siyasi işlerde durmadan bu erken seçimleri konuşmayalım inşallah.